2K firmasını nasıl bilirsiniz? Bu adamlar BioShock ve Mafia 1 gibi oyunları var. Diğer bir yandan Duke Nukem Forever ve Mafia 3 gibi bok parçaları da var. İyi oyunlar fazla diyeceğim de NBA ve WWE gibiler gözümün önüne gelince irkiliyorum. Şimdi bazı şaheserler vardır, tek yapımdır. Bazı başyapıtlar ise seri haline güzeldir. Spec Ops The Line gibi bir yapıt tek eserdir. Allah'tan bunu uzatıp kötü eserler arasına girmediler.
There is a line men like us have to cross.
Hikayemiz kum fırtınasını yiyince ebesini tersten gören Dubai şehrinde başlıyor. Dubai'ye bizden önce giden 33. müfrezeye ne olduğunu ve şehri tahliye etmekle görevli olan 3 kişilik bir timin yüzbaşısıyız. Tabi insan böyle deyince Araplar kurşuna dizeceğimizi düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Aslında kurtarmaya gittiğimiz 33. müfreze ile kapışıyoruz. Önemli karakterler Yüzbaşı Walker, ekibin ağır silahlısı Adams, ekibin çaylak ve keskin nişancısı Çavuş Luko. Geriye kalan karakterler yan karakterler ama harbiden yan karakterler. Hikaye, olay ve karakterler güzel anlatılıyor. Hem Dubai'de olaylar hem de Walker'ın psikolojisi anlatımı şahane. Tek sıkıntı Walker biraz ruhsuz karakter. Bazı sahneler haricinde sadece asker. Karakterlerin gelişimleri de iyi. En azından yerinde. Yani hikaye bazı noktalarda iyi. En azından duygu geçiyor. Oynanış konusuna gelirsek oyun Gears of War tarzını kendine benimsemiş. Siper al, çatış, arada sırada yürümek, bazı aksiyon sekansları haricinde pek bir yenilik ya da farklılık yok. İnsan keşke 4 silah taşıma olsaydı diyor. Ama sadece 2 silah taşıyoruz. 3 çeşit de bombamız var. Çatışmalar kendini bazen çok tekrar ediyor. Çevre etkileşimi bayağı az. Yapabildiğimiz kum dolan camlara ateş ederek düşmanları etkisiz hale getirmek. Bazen oyun çaresizliği tattırınca adrenalin artıyor. Yalnız o da uzun sürmüyor. Uzak mesafeden çatışmalarda düşman kısmı pek de ıskalamıyor. Bu yüzden insan kafasını çıkaramıyor. Vuruş hissi ise bayağı iyi. En azından mermilere tepki veriyorlar. Grafik konusu ise karakterler ve çevre detayları iyi. Ama uzak mesafelerde düşman detayları bayağı eski. Grafikler 2012'ye göre yeterli. Teknik kısımlar ise genel kalite iyi. Bug ve hatalar neredeyse hiç yok. Sesler ise seslendirme güzel. Kum fırtınasını da patlamayı da iyi hissettiriyor. Müzikleri de beğendim. Aksiyonu ve çaresizliği de hissettiriyor. Toparlamak gerekirse hikaye ve onun sunumu bayağı iyi. Oynanışta ise aman tanrımlık gibi bir durum yok. Ama düzgün çalışıyor. Spec Ops The Line 5 üzerinden 5 ile takdir belgesine layık olduğunu düşünüyoruz.